İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu yüz elli günde yüz elli proje kapsamında Maltepe'de düzenlenen temel atma ve açılış töreninde konuştu. iki bin yirmi üçte de yüz günde yüz proje kampanyası başlatacaklarını söyledi ve kimse bu kadar hizmetin başka bir dönem yapıldığını göremeyecek diyerek iddialı konuştu.
Teşekkürler, çok sağ olun.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu yüz elli günde yüz elli proje maratonu kapsamında Maltepe ilçesindeki Fındıklı Sosyal Yaşam Merkezi'nin temelini attı ve yenilenen Altayçeşme Parkı'nı hizmete açtı. İstanbul'un her noktasında iş ürettiklerini belirten İmamoğlu, iki bin yirmi dördün ilk aylarında da yüz günde yüz proje kampanyasını başlatacaklarını açıkladı. İmamoğlu projeler konusunda iddialı konuştu.
İddiayla söylüyorum ki bir beş yıl içerisinde İstanbul'a bu kadar hizmetin başka bir dönem yapıldığını göremeyecek kimse. O kadar iddialıyız, o kadar dayanışma içerisindeyiz.
Göreve geldikleri andan itibaren İ B B'nin birçok kurumla yaptığı işlerde protokol eksiklikleri ve sıkıntıları olduğunu söyledi. Bu konuda çağrıda bulundu.
Ne ilginçtir ki açıkçası rastgele bazı ilçelerde inşaatlara başlanmış. Örneğin hazineye ait bir arazi üzerinde işe başlanmış ama ilgili kurumla hiçbir işbirliği protokolü yok. Örneğin bir ilçe belediyesinin arazisinde bir işe başlanmış, yapılan projenin ileride nasıl kullanılacağına dair bir uzlaşma metni yok. Ne tesadüftür ki bu yapılan işlerin olduğu ilçelerin de hiçbirisi bir başka siyasi partiye de ait değil. Yani her birisi belli ilçelere odaklı yapılmış işler. Tabii devlet işi öyle olmaz. Devletimizin işi, kamunun işi mutlak bir protokole bağlı olmalı. Yarınlara sorun devredilmemeli.
Yaşam merkezine kavuşacak Fındıklı Mahallesi'nin Maltepe'nin en kalabalık mahallelerinden biri olduğunu aktaran Maltepe Belediye Başkanı Ali Kılıç, daha önceki dönemde de bu yönde halkın talepleri olduğunu belirterek eski İ B B yönetimini eleştirdi. Kılıç, ne yazık ki o dönem fazla gücümüz yetmedi demiştim. Birileri alınmıştı ama bir defa olsun büyükşehirden kimsenin bizi ziyaret etmediği bir beş yıl yaşadık. Bu dönemse sevgili başkanımız İmamoğlu, on altı milyona birden eşit, adil, aynı mesafede hizmet anlayışının sonucunda neredeyse her iki haftada bir Maltepe'ye geliyor ve Maltepe halkının temel sorunlarını çözmek için çalışıyor dedi.